Evet arkadaşlar, Junior Motorcu kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Yine Mati yüz yirmi beşte bu sefer gaz boşluğu, yani çevirdiğiniz zaman şu boşluğu almayı göstereceğiz. Bu boşluğun e, üçte biri manetten dolayıdır. O alınmaz normal. Diğeri de telden dolayıdır. Bizim motorumuz yeni bir motor. Özellikle on bin, on beş bin, yirmi bini geçen motorlarda bu konuda sıkıntı yaşar ve gaz boşluğu çoğalır. Çünkü tel zamanla uzar. Yine geldik koltuğumuzun iki, dört, beş, altı ve koltuktaki vidamızı on anahtarla söktük. Koltuğumuzu kaldırdık. Karbüratör tekleme sorunu için de videomuz var. İzleyebilirsiniz. Şurada gördüğünüz bu gaz telimiz. Bakın boşluğunu göstermek istiyorum. Şu anda bakın bu kadar. Şöyle elimle kaldırayım. Bakın bu kadar bir boşluğu var. Gaz vermiyor. Boşluğunu alayım. Bakın boşluğunu aldım. Bakın yukarı doğru çekti. Gördünüz mü? Bu kadar bir boşluğu var. Gaz almıyor. Hatta size şöyle göstereyim. Bakın anahtara geliyorum. Bakın çekiyorum. Sonra yakalıyor. Şimdi çalıştıracağım motorumuzu. Enjektör sesini duyuyorsunuz. Motorumuz çalıştı. Gaz kelebeğini göster abi. Şimdi gördüğünüz gibi kendi rolantisinde kendine gaz verdi. Enjektörlü olduğu için bir on saniye sonra bakın gaz vermiyor. Bakın gaz yok. Gaz buradan sonra geliyor bakın. Neredeyse yarım turdan fazla çeviriyorum. Gaz şu çizgi çizgisi. Sayı bu parmağım buradan buraya kadar geliyor. Neredeyse yarım tur çevirdikten sonra gaz geliyor. Bunu şu şekilde ayarlıyorsunuz. Şu iki tane matilerde on iki, e, spontilerde on üç gibi gördüğünüz gibi boşluğu almak için bu vidayı gevşettiniz. Boşluğu şöyle gözle bakın. Boşluk belli oluyor zaten. Boşluğu hafif çektiniz. Biz size video anlattığımız için çalışarak, çalışmayarak yapıyoruz bunu. Ee, çalışarak daha net sesinden anlarsınız. Gazda vermeyin fazla, yakıt yakarsınız. Bakın şu an boşluğunu aldı. Hatta şöyle tekrar çalıştırayım. Bakın eğer boşluğunu fazla alırsanız bakın gaz veriyor. Almazsanız bakın rolantide çalışıyor. Şu an.
Bakın şu an gaz aldı. Ben biraz boş olmasını istiyorum çünkü yağmurlu havada ve karda da bu motosikleti kullanıyorum. Bakın şu anda telim gergin, bir boşluk yok. Gaza dokunduğum an gazı açıyor. Buradan ayarını yaptınız. Vidalarımızı sıktık. Size göstermek için gösteriyorum. Çalışırken kontrol ettiniz gaz verip vermediğini. Evet, gaz pedalımıza gelelim. Şimdi yine çizgimiz burada. Bakın. Milim oynatıyorum. Motor kendine gaz veriyor. Gaz boşluğunu aldık. Evet arkadaşlar, şimdi koltuğumuzu takıp işlemimizi bitiriyoruz. Koltuğumuzu aldık. Güzelce getirdik. Şuradan granajlarımız koltuğun kenarlarına tam otursun lütfen. Burada granajları kırmayın. Mesela daha çok matilerde şu hassaslığı görüyorum. Düzgün oturtmayıp şuralardan kırabiliyorlar. Biz düzgünce oturttuk. Şuraları içeride gördüğünüz gibi. Buradan içeride kontrol ettik. Şimdi ilk önce koltuğumuzu şuradaki vidalarını oturtturduk. Diğer vidamızı da oturtturduk. Ama sıkmıyoruz. Sebebi öncelikle bu öndeki olan vidalarımızı koltuğumuzu kastırarak takmamız gerekiyor hafif. Yönünü bulduk. Çok sıkmadan hafif yine gevşek. Sonra şunu takıyoruz. Bazen kasabilir. Özellikle kazalı motorlarda çok kasıntı olur. Hafif sıktık. Bu vidalarımızı da hafif sıkıyoruz. Sonrasında şurada gördüğünüz bunun pullarını kaybetmeyin. Pullarını. Şu şekilde bunlar on iki anahtarla sıkılıyor. Bunları sıkıyoruz.
Biz fazla torkluyoruz çanta demirimiz olduğu için.
Şu, şunu da sıksana. Şunu indir.
Torkladıktan sonra şimdi bu vidamızı sıktık. Bunu sıktık. Buradaki vidamızı sıktık. Buradakini sıktık. En son koltuğumuzun vidası olan vidamızı koltuğumuzu tam kaldırarak şu şekilde takıyoruz. Onu da sıkıyoruz. Koltuğumuzu kapattık. Kilidimizi kontrol ettik. Güzelce kapanıyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyoruz. Mati, Spontin ve diğer motorlar hakkında, motosiklet hakkında her şey bu kanalda. Hepinize abone olmayı ve beğenmenizi istiyoruz. Teşekkür ederim.